Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, Umdü's Salik kitabımızdan zekat konusuna devam ediyoruz. Keyfiyeti ya da keyfiyetu ihracı ihracı zekati minel mevaşi, e, hayvanlardan zekat çıkarma keyfiyeti şekli. Fe in kânet mâşiyetuhu meridan uhize minha meridatan mutavassiteten. Eğer hayvanlar hep hastaysa, zekat çıkaracak kişinin hayvanları hepsi hastaysa orta hastalıkta bir hasta hayvan çıkarırız. Ev sihahen, hepsi sağlıklı ise uhize minha sahihaten, ondan sağlıklı bir hayvan alırız. Ev ba'duha sihahen ve ba'duha maridan uhize sahihaten bil kısti. Yarısı hasta, yarısı e, hasta yarısı sağlıklı ise orta halli bir tane e, sağlıklı e, koyun alırız ya da işte inek, deve neyse. Feyze melike erba'ine nisfuha sihahun kulne. Diyor ki şayet kırk taneye sahip olan bir insan yarısı hasta yarısı da sağlıklı ise kulne lev kânet kullaha sihahen kem tusavi vahideten minha. Ona diyeceğiz ki kardeşim hep sağlıklı olsa bir tanenin değeri ne olur? Feyze qile erba'u derahime mesela, örneğin dört dirhem derse kulne lev kânet kullaha miradan kem tusavi vahideten minha. Peki hepsi hasta olsa ne eder? Teki ne, ne eder? Feize qile dirhemeyni mesela, bu iki dirhem derse, yani sağlıklısı dört dirhem, hastası iki dirhem eder derse kulne lev hasil lene şaten sahihaten bi telâteti derahime. Öyleyse sen öyleyse sen bize üç dirhem değerinde sağlıklı bir hayvan çıkar deriz ona. وَلَوْ كَانَتِ الصِّحَاحُ ثَلَاثِينَ, bu sefer hastalar az, sağlıklılar daha fazlaysa, yani otuz tane sağlıklı var, on tane hasta varsa lazimehu şatun tusavi telâtete derahime ve nisfen. Bu sefer üç buçuk dirheme e, tekabül eden bir e, koyun çıkartmak gerekir. Ve me tekavvemel cümlete ve ahrace sahihaten tusavi rub'ul uşri kefa. Şimdi şöyle bir şey söylüyor. Hepsini değerlendirse, mesela kırk tane koyunu hepsini değerlendi. otuz bin lira yapar. otuz bin liranın kırkta biri ne yapar? Efendime söyleyeyim yirmi bin lira yapar. İşte yirmi bin liralık bir hayvan çıkarsa da geçerlidir. Yani böyle onlu beşli değil de hepsini topla hesapladı, çarptı, dedi ki hepsi yüz bin lira eder. yüz bin lira eder hepsi. yüz bin liranın kırkta biri iki bin beş yüz liradır. iki bin beş yüz lira çıkarttı. iki bin beş yüz lira değerinde bir koyun çıkarttı, yeterlidir. Lev kâne sihahu fîhâ dûnen dûnel vacibi eczâhu sahihaten ve merideten. Diyor ki şayet e, sağlıklı olan hayvanlar e, nisap miktarına varmamışsa, yani kırk tane yoksa otuz sekiz tane, otuz tane, yirmi tane ise o zaman diyor ki e, ecza ona caizdir. Sahihaten ve meriden isterse bir sağlıklı da çıkarabilir, bir tane hasta da çıkarabilir. Her ikisi de onun için caizdir. Ve in kânet inâten ev zükûran ve inâten. Şayet hepsi dişi ise ya da dişi ve erkek karışık ise lem yu'khaz fi fardiha illa unsa, eğer hepsi dişi ya da bir bölümü dişi bir bölümü e, bir bölümü dişi bir bölümü erkek ise o zaman e, bu takdirde sadece dişi alırız. Yani erkek almayız. İlla ancak ma taqaddeme fi hamsin ve işrine inde fakdi binti mahadin. Ancak sadece bir yerde e, develerde demiştik ki eğer yirmi beş tane de bintu lebun gerekiyor, o takdirde bintu lebun yoksa bintu mahada gidilir demiştik. Onun haricinde erkeğe e, eğer e, kız varsa, yani hepsi dişi ise erkeğe gidilmez. Ya da e, dişi ve erkek karışıksa yine dişiye gidilir, erkeğe gidilmez. İlla buradaki söylenen istisna hariç. Ve fi selâtîne bakaratan ve fi selâtîne bakaratan ve fi hamsin minel ibri fe innehu yüczi ibnu lebunin. Şimdi istisnayı devam ettiriyor. İlla ma tekaddeme fi hamsin ve işrine inde fakdi binti mahadin demiştik. Yani e, otuz altı devede hamsin ve işrine yirmi beş deve pardon. yirmi beş devede binti lebun vermesi, e, binti mahad vermesi gerekiyordu. Binti mahad yoksa İbni Lebun'e geçebilir demiştik. E, burası hariç diyor. Burada e, kız olmadığı zaman e, yani kız hepsi dişi de olsa erkeğe geçilebilir. Bir de ve fi selâsîne bakareten otuz inekte de e, bir koyun vermesi gerekiyordu. Burada da bir e, keçi verebilir, yani koç verebilir. Ve fi hamsin minel ibili beş devede de aynı şekilde feyne yücziyu İbnü Lebun, hepsinin yerinde erkek verebilir diyor. Ve tebi'un ve cezaatu da'nin. Yani burada bu sıralamaya göre işte e, yukarıda e, ne kadar demiştik? yirmi beş devede İbn Lebun. Evet. Fiteletine bakaratın otuz devede ise tebi' verebilirdik. Yani erkek verebilirdik. E, beş devede ise bir tane koyun, yani erkek koyun verebiliriz demiştik. Ev ev teniyyu ev teniyye ma'zin ya da iki yaşında bir oğlak verebiliriz dedik. Yani kısacası söylediğimiz bu istisnalar haricinde eğer dişi ve erkekler varsa, dişi ve erkekler karışıksa sadece dişi verebiliriz. Ve in temahhadat zükuran, ancak e, karışık değil, hepsi erkek ise, mahd erkekse eczahu zekeru mutlakan, o zaman mutlak olarak o erkek verir. Lakin yu'khadu fi sittin ve telâsine ibnu labunin ekseru kıymeten min ibni lab, min ibni labunin yu'khadu fi hamsin.
Bi hamsin ve işrine bit takvimi ve nisbeti. Ve in temahhadat dedik. Eğer hepsi efendime söyleyeyim erkekse erkek çıkarır. Lakin öyle e, bir istisna var yani. Yu'khadu fi sittin ve telâthîne otuz altı e, inekte İbnu ya da e, otuz altı devede İbnu Lebun e, çıkarılır. Bu İbnu Lebun yani bu erkek e, herhalde üç yaşındaki bu erkek ekseru kıymeten İbnu Lebunin yukhadu fi hamsin e, fi hamsin ve işrine bit takvim ve nisbeti, hani yirmi beş tane de e, işte e, bulunmadığı zaman bir üst dereceye gider İbn-i Lebun verecektik. Normalde İbn-i Mahad vermesi gerekiyordu. İşte buradaki İbn-i Lebun'dan daha kıymetli olması gerekir diyor. Ve in kânet kullaha sigâran dûne sinnil fardi ahada minha sagîraten. Eğer diyor ki ve in kânet kullaha sigâran, hepsi küçük hayvanlar, kuzular ise dûne sinnil farz, farz yaşına gelmemiş, yani bir yaşına da gelmemiş daha kuzu ise ahada minha sagîraten, ondan küçük kuzu alır. Ve yectehidu bihaythu la yusevvi la yusevvi beynel kalili vel kethiri, yani burada da içtihad yapar, yani e, çabalar, e, ne çok iyisini alır ne çok kötüsünü, yani orta hallisini alır. Fe fasilu sittin ve selâsîne yekûnu hayran min fasili hamsin ve işrîne. Fe fasilu sittin ve işrîne sittin ve selâsîne otuz altı aylık olan hayvan sittin ve selâsîne, evet otuz altı aylık olan hayvan yekunu hayran min fasili hamsin ve işrîne, otuz altı aylık olan yirmi beş aylıktan daha iyidir. Ee, elbette daha semiz, daha güzel olur. Ve in kânet kibaran, ama diyor ki hepsi büyük ise, pardon, ve in kânet kibaran ve sigaran, karışık ise, yani büyük de var, küçük de var, kuzu da var, koç da var. Lazimehu kebireten, bu durumda kuzu almaz, büyük alır. Yani hepsi kuzuysa o takdirde kuzu alırdı ama karışık büyükler varsa büyük alır. Ve huve e, sinnul fardi e, el mütekaddem, tabii ki e, hangi hayvanı alır? Yani farz olan e, bir yaşındaki koyunu alır geçti, geçtiği üzere. Yani geçmişte o e, yaşı bir yaşında olacak da'ın demiştik ya, o hayvanı yine alır. Ve in kânet ma'ibeten ahadel avsata fil aybi. Peki hayvanlar hep ayıptı, hep hasta, uyuz, cılız neyse artık hepsi hastaysa o zaman orta hastalıkta, yani onların orta hallisinden bir tane ayıplı alır. Ve in kânet enva'en, çeşit çeşitse mesela ne gibi mesela da'nin ve ma'zin, mesela koyun var, keçi var, karışık. Ahada min eyyi nev'in şâ'e bil kıstı, orta hallisiyle adaletle e, istediğinden alabilir. Adaletli bir şekilde isterse koyun alır, isterse keçi alır.
Feyukalu lev kânet kullaha da'nen kem tusavi. O adama diyeceğiz ki işte hepsi inek, hepsi koyun olsa ne kadar yapar? İşte efendim mesela otuz. Hepsi keçi olsa yirmi. O zaman bize iki buçuk yani yirmi beş dirhem değerinde bir tane çıkar diyeceğiz. Hani yukarıdaki takvim yapmış olduğumuz değerlendirme gibi. وَلَا تُؤْخَذُ الْحَامِلُ وَلَا الَّتِي وَلَدَتْ وَلَا الْفَحْلُ وَلَا الْخِيَارُ وَلَا الْمُسَمِّنَةُ لِلْأَكْلِ اِلَّا اَنْ يَرْدَ الْمَلِكِ. Diyor ki وَلَا تُؤْخَذُ الْحَامِلُ. Hamile alınmaz. Yeni doğum yapmış alınmaz. Ee, koç olan yani hayvanları ilaçlayan hayvanlara koç olarak ayrılan hayvan ayrılmaz. Ee, en iyisi alınmaz. Ee, ne diyorlar? Ee, damızlık olan yani kesmek için ayrılmış olan hayvan alınmaz. İlla en yardal melik, ancak mal sahibi rıza, rızası olursa. Yani mal sahibinin rızası olursa biz hamileyi, yeni doğum yapanı, işte e, hayvanları ilaç hayvanların üzerine ne diyorlar buna? Yani e, hayvanların günü gelince onların üzerine atlayan koç diyelim. Onları e, gebe bırakmak için. Ya da seçili se, seçili olan hayvan ya da işte e, yağlanmış böyle besili olan hayvanı ancak sahibinin izniyle alır. El halitani ve nisabu ve nisabul müşterek. Şimdi de ortakların zekatını söyleyecek. Daha sonra e, nebatın yani ekinin zekatına geçecek. Burası da çok uzun değil. Hemen burayı da okuyabiliriz. وَلَوْ كَانَ بَيْنَ nefseyni min ehli zekati nisabun. İki kişi arasında bir nisap miktarı ortak hayvana sahip iseler. Ev gayreha misle en verisâhu. Mesela ne dedik? Kâne beyne nefseyni, iki kişi arasında min ehli zekati, zekat ehlinden iki kişi arasında nisabun müşterekun, yani nisap miktarı ve ortaklar minel maşiyeti hayvanlardan, mesela kırk tane koyuna iki kişi ortaksa ev gayriha misle en verisâhu, yani e, nisab müşterek minel e, maşiyeti ev gayriha misle en verisâhu ev gayra müşterikin. Mesela e, ortak değiller de ortak değiller ama onlara miras kalmış. Bir anda ikimize miras kaldı ve bölmedik. Öyle kaldı, bir yıl üzerinden geçti. Ev gayra müşterikin ya da ortak da değiliz ama bel likulli minhuma işrine şaten, ortak değiliz ama her birimizin yirmi tane koyunu var mesela e, mümeyyizeten, yani her birimizin ayrı ayrı iki koyunu var.
Ayrı ayrı iki koyunu var. İlla ancak ennehume işterake fil merahi, gece kaldığı yer aynı ise, vel mesrahi dinlendiği yer aynı ise, vel mer'a otlandığı yer aynı ise, vel meşrab su içtiği yer aynı ise, vel mevdi'il halbi sütün sağıldığı yer aynı ise, vel fehlu koçun yani koçları aynıysa, ve ra'i çobanları aynıysa, ve fi gayriha ve bunların dışında, yani ortak değiliz ama hayvanlarımız hep aynı. Yani sütünü sağma aynı, gecelediği yer aynı, çobanlığı aynı, efendim su çobanı aynı, koçu aynı, suyu aynı. Bütün bunlar da aynıysa, mesela minen natur onları bekleyen, vel e, cerin ve dükkan kaldığı gecelediği yer, e, dükkanları ve mekanıl hıfzi korunduğu yer falan hep aynıysa e, e, bunlar ortak gibidir. Zekka zekat racülül vahidi, bunlar bir adamın zekatı gibi çıkarır. Yani ortak gibi zekat çıkarlar. Kısacası ortak olanlar ya da ortak değil de e, miras olarak ortak kalmış. Yani miras kaldı, bölmedik, üzerinden biri geçti ya da ortak değiliz ama hayvanlarımız aynı. Yani birbirinden ayrı gayrı değil. Sürekli aynı. Aynı çoban tarafından otlanılıyor, aynı koç tarafından e, gebe bırakılıyor, aynı suyu içiyorlar, aynı otu yiyorlarsa bunlar ortak gibi zekat çıkartırlar diyor musannıfımız rahmetullahi teala aleyh. Böylece e, hayvanların zekatını bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde e, bitkilerin yani buğday, arpa e, gibi şeylerin zekatını inşallah anlatacağız.